Aziz Paulus ve arkadaşlarının baskılara karşı inzivaya çekildikleri yerler şu anda ekranda. Tüf olduğu için toprak yapısı kolayca işlenebiliyor. Bu tabii genel anlamda Sille'nin mimarisini de etkilemiş ve çok fazla sayıda tepelerde, mağaralarda oyulmuş şapeller mevcut. Ve dünyanın ayakta bulunan ilk kilisesi Aya Eleni Kilisesi, değil mi?
Kilisesi'ndeyiz.
Muhteşem.
Evet. İsterseniz ilk önce yapının e, ilk önce yapılış tarihinden başlayalım.
E, daha, daha önce belirttiğiniz gibi burası dünyanın ayakta duran ilk kilisesi. üç yüz on üç yılına kadar Hristiyanlık yasaktı. üç yüz on üç yılında e, Konstantin Milano Fermanı'nı yayınladı ve Hristiyanların üzerindeki baskıları kaldırdı. üç yüz yirmi yedi yılında annesi Helena, büyük bir Hristiyan zaten kendisi, Hazreti İsa'nın izlerini aramak istiyor ve İstanbul'dan Kudüs'e bir sefer gerçekleştiriyor. Burada mola veriyor. Burada insanların mağaralarda ibadet ettiğini bildiği için kendi bütçesinden bir para verip bu kiliseyi yaptırıyor. İnsanları dinlerini yaşaması için de e, teşvik ediyor kendisi ve böylelikle burası dünyanın ayakta duran ilk kilisesi olma unvanını o dönemde kazanıyor. E, isterseniz biraz e, fresklerden bahsedelim. Tam tepemizde e, şu şekilde bir e, işaret yapan figür var, insan figürü.
Hı hı.
Bu Hazreti İsa'yı tem-, e, temsil ediyor. Bu takdis işaretidir. Baba, oğul, kutsal ruh demektir. Onun simgesi. Ee, yine kubbede dört tane büyük fresk görüyorsunuz. Bunlar e, İncil'de geçen dört büyük peygambere e, işaret eder.
Çünkü hareler var başlarının etrafında.
Evet, başlarında. E, bunlar kimlerdir? E, Hazreti Süleyman, Davut, Danyal ve Musa peygamberlerin freskleridir. Yine kemerlerde gördüğünüz gibi e, insan silüetleri e, karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Bunlar ellerinde bir papirüs kağıdı tutuyor. Bunlar İncil'de geçen diğer peygamberlerdir. Papirüs kağıtlarında da bireyin erdemli bir insan olması için gerekli olan telkinler bunun üzerinde yer alıyor. Bizim biraz batı kemerindeki fresklerimiz e, farklıdır. Batı freskinde e, sağ taraftaki ilk iki fresk Hazreti Adem'in e, cennetten ve cennetten kovulma sahnesini işler.
Elma sahnesi değil mi? Evet.
Evet. E, Hazreti Havva Hazreti Adem'e yasak meyveden uzatır. Avret yerlerini bir kumaş örtmüştür.
Hı hı.
Ee, Başının üzerinde bir sur duvarı görüyorsunuz. Kapısı açık, arkadan bir meşale yanıyor. Bu cenneti simgeliyor.
Hı hı.
Yasak meyveyi yedikten sonra ikinci freske geçiyoruz. Avret yerlerini örten kumaş düşüyor. Yasak meyveyle avret yerlerini örtüyorlar. Ee, sur duvarlarının kapısı kapalı, yani cennetin kapıları onlara kapandı. Bir melek ellerindeki ışın demetiyle onları cennetten kovuyor.
Hı hı.
Ee, cennetten kovulma sahnesini burada görüyoruz. Tam ortada altı kanatlı melekleri görüyorsunuz. Bunlar serafim melekleri. Serafim melekleri Tanrı'yla peygamber arasında vahiyi götürüp getiren, aynı zamanda e, Tanrı'nın tahtını a, arşta taşıyan e, meleklerdir. E, altı kanatlı olmasının sebebi de ne kadar hızlı olduklarını betimlemek içindir. Diğer bir e, freskimiz ise e, yaşlı bir bayan e, görüyorsunuz. Bu bayan e, Azize Mary'dir. Azize Mary aslında bir hayat kadını. Mısır'da yaşıyor. E, Mısır'da Hristiyanlık tebliğ edilince yaptığı işten utanç duyuyor. Kıyamet Kilisesi'ne gidiyor, tövbe ediyor. Tövbesi sırasında Lübnan'da keşiş hayatı yaşaması gerektiği söyleniyor.
Lübnan'a gidiyor, keşiş hayatı yaşıyor. Yıllar yıllar geçiyor, yıllar yıllar geçiyor. Artık yaşlılığın son deminde kendisine son akşam yemeğinde bulunan havari görünüyor. Ona o yemekteki son kutsal yemekten ya da şaraptan e, bir e, ikram ediyor.
Balık ve şarap, evet.
Buradan da tövbesinin o dönemde kabul edildiği anlamı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu Ortodokslarla Katolikleri birbirinden ayıran unsurdur.
Hı.
Katoliklerde gelirsiniz, kabine girersiniz, günahınızdan tövbe edersiniz. E, papaz kutsal ruhtan yüzünüze üfler, buradan günahsız bir şekilde ayrılırsınız. Ortodokslarda durum böyle değil. Günahı itiraf etme vardır ama günahları bağışlayacak olan Allah'tır. Allah günahları ne zaman bağışlayacağını en iyi bilendir şeklinde bir inanışları söz konusu. Bunu da bu freskten anlıyoruz. Yine Mersin'den geldiniz. Azize Tekla Mersin'de çok meşhurdur. Azize Tekla aslında bir Konyalıdır. Ortodoks inancında da Hristiyanların ilk şehidi olarak kabul edilir. Azize Tekla'nın e, freski de yine müzemizde yer alıyor. Diğer önemli bir freskimiz bu gördüğünüz üçgen içerisindeki göz motifi. Ee, evet, Illuminati cemaati ile ilişkilendiriliyor.
Illuminati. Hı hı.
Ee, üçgen üçlemeyi yine baba, oğul, kutsal ruhu simgeliyor. Göz Tanrı'nın sonsuzluğunu, her şeyi gördüğünü. Aslında baktığınız zaman Mısır mitolojisindeki Horus'un gözüdür o. Anadolu'ya gelmiştir. Biraz e, başkalaşım yaşamıştır. Arka taraftaki e, ışık da Hristiyanlığın nurunu temsil ediyor.
Hı hı.
bin sekiz yüzlü yıllarda sembolizm anlayışıyla birlikte bazı tarikatlar kendilerine bazı sembolleri e, bir amblem olarak kabul etmişler. Illuminati cemaati de bunu kullanıyor.
Yani o aralarında bir şifre olmuş aslında bir nevi, evet.
Evet. Bugün baktığımız zaman doların üzerinde de piramidin üzerindeki sembol de yine e, bu semboldür. İsterseniz e, biraz da ahşap ögelerden bahsedelim. Karşımızda ikonostasis var. İkonostasis, ikon asılan stand demek. Aslında şu gördüğünüz her boşlukta bir ikon, yani bir fresk var.
Bir şey duymuştum bir yerde. E, Silleli Yunanlılar Derneği buraya ikonalar bağışlamıştı.
Evet, e, doğrudur.
Doğru mudur?
Şu gördüğünüz e, ikonların olduğu yerlerde ceylan derisi üzerine freskler vardı.
Hı.
Bunlar ahşaba yapıştırılmış vaziyette buradalardı. Tabii bunlar e, müze sahipsiz kaldığı için çalınıp götürülmüş. E, biz Yunanistan'daki Hristiyan Türklerle diyaloğa geçtik. Onlar bize dijitallerini buldular. Dijitallerini ahşap üzerine uygulayarak bize gönderdiler. Biz de buraya montajını gerçekleştirdik.
Aslı yaşatılmış oldu böylece, evet.
Ee, or, tabii aslında uygun olduğu, böyle bir freskin olduğunu burada e, gösteriyoruz ziyaretçilerimize. Ama o orijinal olarak bahsettiğimiz ceylan üzerine freskleri e, biz bugün e, bulmuş değiliz.
Hı hı.
Bir gün elimize geçerse onları da buraya nerede bilmiyoruz.
Kim bilir nerede? Bu da bizim tarih bilinci konusunda daha çok fırın ekmek yemek zorunda olduğumuzun bir işareti.
Yani evet, bu onu gösteriyor ama biz Selçuklu Belediyesi olarak burayı restore ettik. Ee, burası bizim sorumluluğumuzda değildi. Anıtlar Kurulu'nun sorumluluğundaydı. Ee, içeride definecilik faaliyetleri yavaş yavaş e, görülüyordu. Bundan dolayı biz Anıtlar Kurulu'na bir resmi yazı yazdık. Ya burayı restore edin ya da bize verin. Biz restore edelim. Burayı müze olarak faaliyete geçirelim dedik. Ee, yazımızın cevabı e, geç geldi. Geç gelmesine rağmen biz buraya güvenlik görevlisi tahsis ettik. iki bin dokuz yılında başlattığımız restorasyonlar bitti. E, iki bin on iki yılında bitti daha doğrusu. O günden bugüne kadar müze olarak faaliyette ve korumasını sağlıyoruz.
Kaç kişi ziyaret etmiştir şimdiye kadar olan süreçte?
Ee, yani yaklaşık olarak bir yıldaki ziyaretçi sayımız iki yüz bin civarında.
Hı hı.
Ee, isterseniz ahşap ögelerden devam edelim.
Evet, ahşap.
Ee, ikonostasın amacı kilisenin kutsal yeriyle e, normal insanların, ibadet eden insanların arasındaki ayrımı ortaya koymak içindir.
Hı hı.
Arka tarafa e, daha çok günahsız kişilerle papazlar girebiliyor. Arka tarafta gördüğünüz taşa altar taşı deniliyor.
Hı hı.
Üzerinde kilisenin papazı dinsel ayinlerini yaptığında kullandığı bir masa aslında.
Hı hı.
Üzerinde mumlarını yakıyor. E, ahş-, e, üzerinde haç motiflerini yerleştirip orada bir ayin gerçekleştiriyor. Onun sembolik bir anlayışı var. Hazreti İsa'nın doğduğundaki beşiğini, öldüğünde yatırıldığı musalla taşını, son akşam yemeğindeki masasını temsil eder.
Hı.
Karşı, e, karşıda e, gördüğünüz e, şeyde despot koltuğu. Despot koltuğunu papazdan daha üst rütbeli din adamları kullanıyor.
Hı.
Papaz içine giriyor, buradaki ayin yönetiyor. Ortodokslarla Katoliklerin arasındaki fark yine budur. Katolikler oturarak ibadet eder, e, Ortodokslar ayakta ibadet eder. O e, ibadetteki ayinin yönetildiği e, bir koltuktur burası.
Hı hı.
Karşıda gördüğünüz ögenin e, ismi de kiboryum.
Kiboryum.
Kiborium. Kiborium önemli günlerde ortaya getiriliyor.
Hı hı.
İçine papaz oturur. E, kutsal e, şaraptan ve e, ekmekten gelen ziyaretçilere ikram edilir. Burada günahın, Hazreti İsa'nın o son akşam yemeğindeki günahı paylaştırma ritüeli burada gerçekleştirilir. Hemen üst tarafımızda ambon yer alıyor. Ambon bizdeki vaaz kürsüsüne benzer. Bunun üzerindeki, e, bunun üzerinde papaz çıkıyor. E, İncil'den bablarını okuyor. Yani bizdeki ayete e, denk gelir. E, yüksekte olmasının sebebi vardır. E, Ortodokslarda yine haremlik selamlık anlayışı vardır. Bayanlar üst katta, erkekler aşağı katta ibadet eder.
Sesin eşit bir şekilde dağılımını sağlamak için e, biraz yukarıya yapılmıştır. Karşı tarafta bizim bir piyanomuz var. Normalde Katolik kiliselerinde piyano bulunur, Ortodokslarda bulunmaz. Peki biz bunu buraya niye koyduk? E, bu kilisenin son papazına ait. Papaz Yunanistan'a gittiği, e, gideceği dönemde bunu nahiye müdürüne emanet ediyor. Ben kendime yük edinmeyeyim, Yunanistan'da yaşayamam, ben geri döneceğim, geri döndüğümde bunu senden alırım diyor. Tabii geri dönmeyi başaramıyor. Ee, bunu nahiye müdürüne emanet ediyor. Nahiye müdürü oğluna, oğlundan oğluna derken bize bir çuval içerisinde kırık dökük vaziyette geldi. Ee, İstanbul'a gelen, e, Amerika'dan e, bunu yapan ork ustalarını e, tarihlerini denk getirdik. Manevi bir e, şey olduğu için de burada sergiliyoruz.
Evet.
Son anlatacağımız şey de buradaki sıhhiye kalem levhası. Bu gördüğünüz bina aynı zamanda Türkiye'nin ilk ortopedi hastanesi.
Hı hı.
Birinci Dünya Savaşı sırasında burada ahşaptan kol ve bacaklar üretilmiş, cephelere nakledilmiş, cephelerde montajları yapılmış. Tabii kişi çok ağır hastaysa buraya nakli gerçekleştiriliyor. Gri renkte olmasının sebebi de bundan dolayıdır. E, çünkü e, hastane rengi olarak e, o dönemde tercih edilmiş.
Evet.
Buradaki sıhhiye kalem kelimesi de sağlık bürosu demek. Kilisenin tabelasıymış o dönemde.
Tabela, değil mi? Evet. Hı hı.
Bu sadece Birinci Dünya Savaşı'yla sınırlı kalmış. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yine buranın tahsisi Hristiyan Türklere verilmiş. Hristiyan Türkler burayı Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yine kullanmaya devam ediyorlar. bin dokuz yüz yirmi dört yılında kapılarına kilit vuruluyor. Biz burayı iki bin dokuz yılında restore etmeye başladık. iki bin on iki yılından sonra müze olarak faaliyete girdi. Yine e, Sille'ye gelen ziyaretçileri burayı görmesini tavsiye e, ederiz.
Evet, hikayesi olan, sağlam hikayesi olan yerlerden bir tanesi.
Burayı görsünler. Tabii.
Bence de buraya gelen herkes uğramalı.
Şöyle bir durum da söz konusu. Mesela e, Hristiyanlarda da bizdeki gibi hacı olma durumu söz konusu. Sağlam Hristiyanlar Anadolu'daki yedi kiliseyi gezer. sekizinci kilise olarak Helena'nın yaptırdığı bu kiliseye uğrarlar. Daha sonra Kıyamet Kilisesi'nde tövbe ederler, hacı olurlar. Hacılık e, şeyine, gezisine bu kiliseyi de insanlar dahil ediyorlar. E, bu açıdan da Hristiyanlık açısından, açısından da çok önemli bir kilise burası. E, gelen ziyaretçiler muhakkak burayı görsünler. Daha sonra gezilerini planlasınlar.
Bu da aslında şunu da gösteriyor. Konya denince hep Mevlana akla gelir.
Evet.
İnanç turizmi anlamında Konya'nın farklı bir yönüdür Sille'de. Konya gezilerinize Sille'yi eklemeyi ve Sille'nin tarihi yerlerini ziyaret etmeyi unutmayın.
Seyri Alem'de bugün sizler için Sille rotası yaptık. Tarihiyle, doğasıyla, birbirinden özel ürünleriyle, el sanatlarıyla sizler için Sille dedik. Bir Seyri Alem programının da bugün burada sonuna geldik. Yepyeni seyirlerde, farklı hikayelerde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.